Evet değerli arkadaşlar, bugün çift katlı köklere geçeceğiz şimdi. İkinci dereceden eşitsizliklere başlamıştık hatırlarsanız. Tek katlı köklerle alakalı sorular çözmüştük. Şimdi çift katlı köklere bakacağız. Çift katlı kökler nedir ona bakalım önce. Çift sayıda olan köke çift katlı kök diyoruz. Mesela eksi artı 1'in karesi ifadesinde x eşittir eksi 1'den 2 adet geldiği için çift katlıdır. Çift katlı kökün peki esprisi ne? Tek katlı köklerde işaret tablosu yaptığımız zaman kökün işareti değişiyordu. Her tek katı geldiğimizde, tek katlı kökü geldiğimiz zaman işaret değişiyordu. Bu sefer çift katlı köklerde ne olacak? İşaret değişmeyecek. Burada esprisi bu. Mesela burada baktığımız zaman burası 1, burası eksi 2, burası 1, burası yine eksi 1. Kökler bunlar. Şimdi burada peki 1 ne? Tek katlı, eksi 2 çift katlı. Çünkü üzeri 2. 3 tek olduğu için buradan 1 gelecek yine. Şuradan eksi 1 gelecek. Şimdi buradan 1 olarak buradan tek katlı kök gelmişti 3 tane. Buradan yukarıdan bir tane daha geldi. O zaman 1 ne oldu? 4 tane olduğu için 4 tane geldiği için birden çift katlı oldu. 1 çift katlı. Bir de eksi 2 de çift katlı. Çünkü burada üzeri 2 idi. Başka da eksi 2 yok zaten. O yüzden eksi 2 de yine çift katlı kök. Şuraya bakalım. Bu 1. Tamam. Burası eksi 1. Burası 2. Şimdi burada 2 ile eksi 1 tek katlı zaten. Peki 1 ne olacak? Mutlak değerden gelen köklerin hepsi çift katlıdır. Bunu bileceğiz. Mutlak değerden gelen köklerin hepsi çift katlıdır. Bunu bilelim. Şimdi soruya bakalım beraber. Ne demiş? 2 üzeri x ifadesi. Şimdi 2 üzeri x ne zaman 0'a eşit olur? Hiçbir zaman 0'a eşit olmaz. O yüzden buradan kök gelmedi. 4 üzeri x eksi 64 diyor. Buradan şunu biliyoruz. 4 üzeri 3 64'tür. O zaman x'e 3 verdiğimiz zaman 64 gelir. Yani x eşittir 3 değeri geldi bir tane kök olarak. Başka ne gelecek? Şurayı çarpanlara ayıracağız. Artı 5'e eksi 3 diyelim. Buradan kök olarak eksi 5. Buradan da kök olarak 3 geldi. X kare artı 7'den kök gelmez. Çünkü x kare artı 7 eşittir 0 ise x kare eşittir eksi 7 olması gerekir. Reel sayının karesi eksi 7 olamayacağı için buradan kök gelmez. O zaman kökler ne? Eksi 5, 3. Bir de bir tane daha 3 vardı. O zaman şimdi ne oldu? Bir tane 3 buradan geldi. Bir tane 3 buradan geldi. Yani x eşittir 3 ne oldu? Çift katlı. Çift katlı. O zaman ne yapacağız? Çift katlı kök olacak. Hemen ne yapıyoruz? Tabloyu çiziyoruz sayı doğrusunu. Eksi 5 kökümüz vardı eksi 5 olarak. Bir de 3. 3 çift katlı. O yüzden 2 tane çizgi çekiyoruz. Çift katlı ayırt etmek için. Bunlar peki dahil mi değil mi? Dahil değil. Neden? Çünkü paydadaki kökleri hatırlarsanız bir önceki dersten ne yapıyorduk? Paydadaki kökleri alamıyorduk. Çünkü payda sıfır olamıyordu. O yüzden Paydadan gelen kökleri yani eksi 5 ile 3'ü alamadık. Yukarıda 3 var. Tamam. Ama aşağıda 3 var. Yani aşağıyı 0 yaptığı için bu kökü yine alamıyoruz. Bir şey fark etmiyor. 3'te olsa da 3'te var ama altta da yine 3 kök olduğu için bunu alamıyoruz. Şimdi o yüzden içini boş bıraktık. Şimdi o zaman ne yapacağız? Ne diyor? En sağa bakalım. En sağdaki işareti nasıl belirliyorduk? Bir kere şurası artı, burası artı, şu x karenin katsayısı artı, bu da artı, hepsi artı. O yüzden ne yaptık? En sağa artıyı koyduk. Çift katlı kökte işaret değişmiyordu. Yine artıyı koyduk. Sonra tek katlı köke geldik. İşaret değişti. Eksi oldu. Bizden nereye istiyor? Sıfırdan küçük olan yerleri istiyor. Şu eşitsizliğe baktığımız zaman sıfırdan küçük olan yerleri istiyor. Yani nereye istiyor arkadaşlar? İşte burayı istiyor. Eksi olan yeri istiyor. Yani cevabımız eksi sonsuz, eksi sonsuz virgül 5, eksi 5 olacak. Eksi sonsuz virgül eksi 5 olacak. Evet, buraya geçelim. Şimdi buna bakalım. Burada özellikle bakın şurada bir ifade var. Bunu niye yazdık? Eşitsizlikle içler dışlar çarpımı tehlikelidir. Çünkü burası negatif olabilir. Negatif bir sayıyla çarpmadığımızı bilmediğimiz için eşitsizlik yön değiştiriyor mu değiştirmiyor mu onu bilemeyiz. O yüzden eşitsizlikle içler dışlar çarpımı yapmamaya çalışın. Şimdi mesela neyle çarptığımızı bilmeden atlamayalım. Neden? İşte dediğim gibi negatif kök olabilir aşağıda. Payda eşitlenerek işaret tablosuna geçirmeleri. Yani burada hepsini bir tarafta topluyoruz önce. Yani homojen hale getiriyoruz denklemi, eşitsizliği. Ondan sonra burada işte payda eşitlenecek. İşte burayı x artı 4 ile, burayı 2x eksi 1 ile genişleterek payları eşitleyeceğiz. Ondan sonra işte çarpanları ayıracağız. Oradan kökleri bulacağız. Bu şekilde çözülecek bu tarz sorular. Yani burada önemli olan şuydu. Eşitsizlikle içler dışlar çarpımı yapmıyoruz çözmek için. Evet, buna bakacak olursak ne demiş? A küçüktür C küçüktür 0 küçüktür B olsun. Şimdi burada kökler ne olacak? Ax eksi c çarpı bx eksi c büyüktür büyük eşittir 0. Çözüm kümesini sor diyelim ki A ve işte A ve C cinsinden. Ne yapacağız? Önce ax eksi c'yi 0'a eşitlememiz lazım. Burayı 0'a eşitlersek ne olur burası? Eksi c'yi karşıya attım. Artı c. Sonra her iki tarafı a'ya böldüm. C bölü a yaptı. Bx eksi c ifadesinde yine eksi c'yi karşıya attım. Artı c. Sonra her iki tarafı b'ye böldüm. X eşittir c bölü b. Kritik noktalar bunlar. Yani kökler bunlar. Şimdi <clears throat> neye bakacağız? Şu c bölü a pozitif mi negatif mi? Bunları görmemiz gerekiyor önce. C bölü a pozitif. Neden? Çünkü yukarıda bakın sıfırdan küçüktü c ile a. Bunlar ikisi de eksi o zaman. B de sıfırdan büyük olduğu için artı. O yüzden c bölü a ne oldu burada? Eksi bölü eksiden, eksi bölü eksiden ne oldu? Artı oldu. Yani x kökü burada artı. Tamam.
Bu arada bunu ne için yapıyoruz? Hangisinin solda hangisinin sağda olduğunu görmek için yapıyoruz. Şimdi C bölü B'ye bakalım bir de. Diğer kökümüz neydi? C bölü B ile ona bakıyoruz. Burada C bölü A'ya bakmıştık. Şimdi C bölü B'ye bakıyoruz. C'miz negatif. C'miz negatif. B'miz ne? Pozitif. Eksi bölü artı nedir? Eksidir. Negatif oldu. Şimdi o zaman negatif sayılar pozitif sayılardan sol taraftadır sayı doğrusunda. Bunu biliyoruz. O yüzden C bölü B'yi sayı doğrusunda sola yazıyorum. C bölü A'yı da sağa yazıyorum. Pozitif olduğu için, daha büyük olduğu için sağ tarafa yazdım. Sonra ne yapacağım? İçerisini dolduracağım, boşaltacağım mı? Nasıl karar vereceğim? Burada büyük eşittir 0 diyordu. Değil mi? Büyük eşittir 0. O yüzden burada kökleri alabiliriz demek. Yani bunun içerisini de o yüzden doldurmuşuz. Doldurduktan sonra ne yapacağız? En sağ eksi mi artı mı gelir? Buna bakacağız. Burada x'in katsayısı a eksiydi. Burada x'in katsayısı b yani artıydı. Eksi ile artının çarpımından ne geliyor arkadaşlar? Eksi geliyor. O yüzden en sağa bakın ne olmuş bu sefer? Eksiyi yazmış. Sonra kökü geldi artı, kökü geldi eksi oldu. Bizden büyük eşittir 0'ı istediği için nereye aldık? Pozitif olan yere aldık. Bu sefer kökler dahil, yani c bölü b ve c bölü a aralığı aynı zamanda c bölü b ile c bölü a dahil. O yüzden köşeli parantezle gösterdik. Evet, şimdi bu soruya bakalım. X'leri 4 işte falan filan küçüktür 0, küçük eşittir 0 çözüm kümesini bulun demiş. Önce kökleri bulalım. Şimdi her bir ifadeyi 0'a eşitleyelim önce. X üzeri 4'ü 0'a eşitlersek buradan x eşittir 0 gelir. Bariz bir şekilde belli. Kaç tane geldi bundan? 4 tane geldi. X üzeri 4 olduğu için. Başka ne var? X artı 6 eşittir 0. X eşittir eksi 6. Bundan kaç tane geldi? 2 tane. Tamam. Başka? X kare eksi 7x artı 12 eşit, küçük eşittir 0 demiş. Bunu şöyle eksi 7x artı 12 eşittir 0 dersek kökleri bulmak için 0 eşitliyorduk. X'e x yazdık. Buraya kaça kaç yazalım? Eksi 4'e eksi 3 yazalım. Çarpımları artı 12'yi versin. Toplamlarda ortayı versin. Bakın ortayı veriyor. Eksi 4x eksi 3x daha eksi 7x ortayı verdi. O zaman yan yana alabiliyorduk bunu. Yani ne oldu buranın çarpanları ayrılmış hali? X eksi 4 çarpı x eksi 3 eşittir 0. O zaman kök olarak buradan 4 geldi. Buradan 3 geldi. Şimdi çakışan köklerim var mı? Bir kontrol edeyim. Buradan 4 geldi. Buradan 3 geldi. Buradan eksi 6 gelmişti. Buradan 0 gelmişti. Tamam. Çakışan kökler yok. O zaman yani şunu söyleyebiliriz. X eşittir 0 çift katlı. X eşittir eksi 6 yine çift katlı. 4 ile 3 tek katlı. O zaman tablomuzu çizelim. Tablomuzu çizelim. 4 tane kökümüz var.
En sola en küçük ifadeyi yazacağız. En küçük kökü eksi 6'yı yazdık. Sonra 0 küçükten büyüğe bu şekilde yazıyoruz. Sayı doğrusunda soldan sağa gidildikçe sayılar büyüyordu biliyorsunuz. O yüzden yazdık. Şimdi eksi 6'yı yalnız ne yapacağız? Çift kat dediğimiz için iki tane çizgi indirdik ayırt etmek için. Sıfırda da yine aynı şekilde aşağıya indirdik. Tamam. Burada kökler dahil mi? Dahil çünkü küçük eşittir 0 diyor. Küçük eşittir 0 dediği için ve bu kökler payda da olmadığı için, yani burada zaten kesir yok. O yüzden bunları dahil edebiliriz. 4 ile 3 dahil mi? Onlar da dahil. Onları da dahil edeceğiz. Tamam. Küçük eşittir dediği için bakın bunu yapıyoruz. Evet. Bunların içi dolu. Bunlar dahil yani bu demek. İçi dolu olması demek ne demekti arkadaşlar? Köklerin dahil olması demekti. Şimdi en sağ ne yazacağız ona bakalım. X üzeri 4 katsayısı artı. X'in katsayısı artı. En büyük dereceli terimin katsayısı yine artı artı hepsi artı. O zaman çarpımları yine artı olacağı için en sağ artıyı yazdım. Köke geldim. Eksi köke geldim. Artı. Çift katlı kök artı artı olarak devam etti. Çift katlı kökte çünkü işaret değişmiyor. Şimdi bizden nereye istiyordu? Küçük eşittir 0. Yani negatif olan yeri istediği için cevabımız burası. Yani cevabımız arkadaşlar eksi 3,4 kapalı aralığıdır diyebiliriz. Evet. Bir sonraki soruya bakalım. Evet, köklerimizi hemen bulalım. Bir tane kökümüz 1, bir tanesi 7, bir tanesi 2. Zaten çarpanlar ayrılmış şekilde verdiği için herhangi bir işlem yapmaya gerek kalmadı. Şimdi bir çift katlı. Bir çift katlı. Hemen tabloyu çizelim şuraya. 3 tane kökümüz var dedik. En sola 1 yazacağız. Sonra 2, sonra 7. Bir çift katlı olduğu için 2 tane çizgi indirdim. 2 de çift katlı. 7 tek katlı. Üstü tek 3 çünkü. Şimdi bunların içi dolu olacak mı, boş olacak mı ona bakalım. Küçük eşittir 0 diyor. Üstteki kökleri alabiliriz. Yani 1 ile 7'yi alacağız. 1 ile 7 dahil. Ancak 2'yi alamıyoruz. Çünkü 2 payda da bakın. Paydadaki kökleri alamıyoruz. Çünkü 2 eksi 2 0 yapar. Payda 0 olursa tanımsız olur. O yüzden 2'yi yine alamadık. Evet. Şimdi en sağ ne koyacağız ona bakalım. X'in katsayısı artı, x'in katsayısı eksi, x'in katsayısı eksi. Yani eksi bölü eksiden artı oldu. Burada da bir artı var. Artı çarpı artıdan artı oldu. Yani en sağ artıyı koydum o yüzden. Yeniden söylüyorum. Bakın şöyle x'in katsayısı artıydı. Bir sonrakinde eksiydi. Şunların çarpımı. Aşağıda da yine eksi vardı. X'in katsayısına bakıyoruz.
Eksi bölü eksi artı oldu. Artı çarpı artıdan artı oldu. O yüzden en sağa artı koyduk. Sonra köke geldik. Tek katlı kökte eksi oldu. Çift katlı köke geldik. Yine eksi. Çift katlı kök yine eksi. Bizden küçük eşittir 0 istediği için bizden istediği yer arkadaşlar tam olarak şurası olacak. <clears throat> Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. 2'yi almamamız gerekiyor. O yüzden cevabımız şöyle olacak. Eksi sonsuz virgül 7 aralığı 7'de dahil hatta. Eksi neyi çıkartacağız? 2 kökünü çıkartacağız çünkü 2 dahil değildi. Evet, cevabımız bu. Çözüm kümemiz bu şekilde olacak. Evet, bir sonraki soruya bakalım. <clears throat> 3 üzeri x'ten kök gelmez. Çünkü x'e ne verirsek verelim. 3 üzeri x ifadesi 0'a eşit olmaz. Ancak buradan 2 olarak bir tane çift katlı kök geliyor. Neden çift katlı diyorum? Çünkü mutlak değerden gelen kök her zaman çift katlı olacaktır. Buradan da 5 geldi. 5'i dahil etmeyeceğiz bu arada çünkü payda da. Evet, şimdi iki tane kökümüz var dedik. 2 çift katlı, 5 de tek katlı kökümüz. 5 dahil değil. 2 dahil. 2 dahil. Tamam. Şimdi en sağına koyacağız. Burası mutlak değer olduğu için zaten artıdır her zaman. O yüzden işareti bir etki etmeyeceği için mutlak değerleri direkt bırakabiliriz. 3 üzeri x zaten almadık. Buradan kök gelmedi. O yüzden bir etkisi yok. Buraya bakalım. 5 eksi x diyor. Burada eksi var. O zaman ne olacak? Artı bölü eksiden eksi olur. Yani en sağ eksiyi koyacağız önce. Tek katlı köke geldim artı. Çift katlı kök geldim yine artı. Yani bizden ne istiyor? Küçüktür. Küçük eşittir 0 istiyor. Yani negatif yeri istiyor. Burası olacak cevap. Yani 5 dahil değil. 5 virgül sonsuz aralığı olacak çözüm kümesi. Evet. 2 üzeri x'ten yine 2 üzeri x'ten yine kök gelmedi. Üstel fonksiyonlardan kök gelmiyor. Buradan 2, buradan 1, buradan 3 kökleri geldi. 2 ile 1 çift katlı kök, 3 tek katlı kök. Hemen çizelim. 1, 2, 3. 2 ile 1 çift katlı dedik. 3 tek katlı dedik. Şimdi 3'ü dahil etmeyeceğiz çünkü paydadan geldi. Üst tarafta birimiz var. 1 dahil çünkü küçük eşittir diyor. Orada dahil olacak. 2 de yine dahil olacak. Evet, şimdi en sağına yazacağız. Ona bakalım. Burası artı, burası artı, burası artı, burası eksi. Bakın bir tane eksi var. O zaman hemen eksi oldu burası. Tek katlı kök geldik artı. Çift katlı kök yine artı. Çift katlı kök yine artı. <clears throat> Evet, çözüm kümesini bulunuyordu. Küçük eşittir 0, yani şuraya alacağız. Yani cevabımız 3 virgül sonsuz aralığı olacaktır. Bu şekilde. Evet, şimdi eşitsizlik sistemleri dediğimiz konuya geçelim. Eşitsizlik sistemlerini çözerken iki katlı bir tablo yapacağız. Bunun farklı yöntemi de var ama ben bu şekilde anlatmayı tercih ediyorum. Çünkü daha kolay bir yöntem bana göre. Şimdi eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini normal biraz önce yaptığımız gibi tabloları yapacağız. Ancak burada şöyle bir fark var. Şimdi buradan 1 eksi 2x'ten 1 bölü 2 olarak kök geldi. Burada eksi 1 kökü geldi. Burada 2 kökü geldi. İşte buradan x'e x ayırdık. Eksi 2, eksi 1 ayırdık. Buradan 2 ve 1 kökleri geldi. Şimdi tabloyu çiziyoruz ama bütün kökleri yazıyoruz. Burada bulduğumuz bütün kökleri tabloda yazıyoruz. Bütün kökleri yazmışız. Sonra <clears throat> birinci denklemin kökleri neler? 1 bölü 2, eksi 1 ve 2. O yüzden birinci denklemde 1 bölü 2'yi taramış. Küçük eşit olduğu için içini taramış bakın. Eksi 1 ve 2. Bu içini taramamış çünkü 2 paydalı olduğu için bunu alamıyoruz biliyorsunuz. Yani bu birinci eşitsizliğin tablosu, alttaki de ikinci eşitsizliğin tablosu diye düşüneceğiz. Ancak bütün kökleri bu şekilde yazıyoruz. Tek tek bakın aşağıdan neye gelmişti? 2 ile 1 gelmişti. 2 ile 1'in içerisini ne yaptık? Boş bıraktık. Çünkü büyüktür 0 diyoruz. 0 dahil olmadığı için burayı içerisini boş bıraktık. Şimdi normal her ikisini normal şekilde çözüyoruz. Buraya eksi var burada. Burada işte artı var. Burada x'in katsayısı artı var. Eksi çarpı artı eksi eksi bölü artıdan eksi. Yani en sağ eksiyi almış. Kökü geldi artı. Köke geldi mi? Gelmedi. Çünkü bu kök aşağıdaki denklemin kökü. Eşitsizliğin kökü. O yüzden burası yine artı. Köke geldi eksi. Köke geldi artı. Çift katlı kök yok zaten. Hepsinde köklerin hepsinde değişiyor o yüzden. Şimdi alttaki denkleme baktığımız zaman, eşitsizliğe baktığımız zaman burada da en sağda ne var? X karenin katsayısı büyük, en büyük dereceli terimin katsayısına bakıyoruz biliyorsunuz en sağa yazarken. Artıyı koyduk. Sonra kök geldi, eksi kök geldi, artı. Bunlar kökler değil yani bu üst taraftaki eşitsizliğin kökü olduğu için burada kökler değişmemiş. Bak artı artı devam etmiş o yüzden. Şurada bu yeniden söylüyorum, yukarıdaki eşitsizliğin kökleriydi. O yüzden bunları aşağıda almamış. Artı artı devam etmiş. Evet, şimdi burada bizden ne istiyor? Üst taraftaki birinci denklemin küçük eşit sıfır olmasını, yani negatif olmasını istiyor. O yüzden burada negatifleri taramış. Taramış. Sonra alttaki eşitsizlikte de büyüktür sıfır dediği için artıları tarayacağız tabii ki. Artıları taradık. Burayı ve burayı taradık. Şimdi her ikisinin kesiştiği yer lazım. Eşitsizlik sistemi olduğu için hepsini sağlaması gerekiyor. O yüzden her ikisinin kesiştiği yer neresi bakın?
Hem birinci hem ikinci eşitsizliğin tarandığı yer neresi? Hem burası var. Bakın, hem burası var hem de burası var. O yüzden cevabımız eksi 1,1 1 bölü 2 ve 2 virgül sonsuz aralığının birleşimleri olacak. Kökler dahil zaten. Şurada. Burada da dahil.
Evet, şimdi bu soruya bakalım. <clears throat> Şimdi burada 2 üzeri x'ten bir kere kök gelmez zaten. Karekök içerisinde x eksi 4 diyor. Burada arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Bu kareköklerde şuna dikkat edeceğiz. 4 veya 4'ten büyük olmak zorunda karekökün içerisi reel sayılarda. O yüzden buradan bir kere x büyük eşittir 4 olmak zorunda. Bu aklımızda kalsın. Bunu kök olarak inceleyip burada tabloda yerine yazmayacağız. Bunu o yüzden sadece şunu bileceğiz. X büyük eşittir 4 olmak zorunda. X büyük eşittir 4 olmak zorunda. Bu kenarda dursun. Bu aklımızda bulunsun. En son kullanacağız bunu. Şimdi 2 üzeri x'ten zaten kök gelmedi. Bununla alakalı işimiz yok. Buradan x kare eksi 25 eşittir 0. X kare eşittir 25'tir. O zaman neyin karesi 25? 5 ve eksi 5'in. Buradan kökler bunlar. Buradan ne geldi? 6 geldi. 6 çift katlı. 5 ve eksi 5 köklerimiz var. 4'ü dahil etmiyoruz kök olarak. Onu en son kullanacağız. X büyük eşittir 4 olmak zorunda. Onu biliyoruz zaten. Şimdi burada ne olacak? Eksi 5 kökümüz var. 5 kökümüz var. 6 kökümüz var. 6 çift katlı olacak. Mutlak değerden geldiği için çift katlı olmuştu. Bunu çift katlı yaptık. Peki burada ne olacak? 6'nın içi boş. Çünkü paydadaki kökleri alamıyorduk. <clears throat> Başka? Eksi 5 ve 5'i içerisini taradık. Çünkü küçük eşittir. Eşittir vardı. O yüzden içerisini taradık. Bizden nereye istiyor? Küçük eşittir olan kısmı, yani eksi olan kısmı istiyor. Yani eksi 5,5 kapalı aralığı olması gerekir normalde cevabın. Ancak biz biraz önce ne dedik arkadaşlar? X büyük eşittir 4 olmak zorunda. Yani mutlak kareköklü ifadenin tanımı gereği x'in burada 4'ten büyük veya eşit olması gerekir. O yüzden burada 4'ten büyük veya eşit olması gerektiği için 4'ten büyük veya eşit olması gerektiği için 4'ün x'in çözüm kümemiz ne olacak gençler? 4,5 kapalı aralığı olacak. Yani şurada bakın eksi 5,5 normalde cevabımız. Ancak x 4'ten büyük olmak zorunda olduğu için cevabımız ne oldu? Kesiştiği yer neresi? 4,5 kapalı aralığı diyeceğiz. Evet, şimdi bununla alakalı iki tane örneğimiz var. 8 eksi x, x çarpı, şimdi hemen yazalım şuraya. Burası 8. Buradan ne geldi? 4 geldi. X büyük eşittir 4 olmak zorunda. Bunu yine bir kenara yazalım. Aynı zamanda buradan x büyük eşittir 0 olmak zorunda diyebilir miyiz? Hayır gençler. Bakın burada kareköklü. O yüzden bu şekilde çift olan köklü sayılarda içerisinin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Ancak tek olan köklü ifadelerde içerinin sıfırdan büyük olması gibi bir şart yok. Sadece burada şuna bakacağız o zaman. X eşittir 0 kökü var elimizde.
Yani içerisi negatif de olabilir, pozitif de olabilir. O yüzden burada kök incelemesi yapmamız lazım. O zaman ne olacak? Köklerimiz biri 0, diğeri 8. Bunun içerisi boş, bunun da içerisi boş. Çünkü büyüktür 0'dı. Paydadaki kökü zaten alamıyorduk. Onun da içerisini boş bıraktık. Şimdi şu eksi x diyor. Burası negatif. Zaten kareköklü ifade her zaman pozitif olmak zorunda. O yüzden pozitif, bu etki etmiyor işareti. O yüzden almadık onu. Buradan x'in katsayısı artı yine. Eksi bölü artıdan ne oldu burası? Eksi bölü artıdan eksi oldu arkadaşlar. Yani en sağ eksiyi koydum. Köke geldim, artı kök geldim. Eksi oldu. O zaman ne yapacağız? Büyüktür 0 olan yeri istediği için 0,8 diyeceğiz. Ancak biraz önce ne demiştik? X büyük eşittir 4 olmak zorunda demiştik. O yüzden cevabımız şöyle olacak. 4 kapalı aralık, 4 dahil kapalı aralık virgül 8 açık aralığı olacak çözümümüz. Evet, sistemin çözüm kümesini bulunuz diyor. Hemen şu ifadeleri çarpanlara ayıralım önce. Şimdi şurayı hemen ayıralım. X'e x eksi 2 artı 1 dersek eksi 2'ye 1 daha eksi 1 yapıyor. Çarpımları da buraya verdi. Bu şekilde oldu. Burayı da ayıralım. X'e x. Bu sefer artı 2 eksi 1 diyelim. Çarpımları yine eksi 2 yapıyor. Toplamları da ortaya veriyor. O zaman ne olacak? Buradan kök olarak kısaca yazıyorum hemen. X eksi 2 0 eşitlersek 2 gelir. X artı 1'i 0 eşitlersek buradan eksi 1 gelir. Buradan eksi 2 gelir aynı mantıkla. Buradan da 1 gelir. Şimdi çakışan kökler var mı ona bakalım. 2, eksi 2, eksi 1, 1. Çift katlı kök yok. Hepsi tek katlı. Hemen çizelim o zaman. 4 tane tek katlı kökümüz var. Ne yapacağız ama? Eşitsizlik sistemi olduğu için iki katlı yapacağız. Şu birinci denklem olsun, eşitsizlik olsun. Bu da ikinci eşitsizliğimiz olsun. Birinci eşitsizlikte arkadaşlar köklerimiz, daha doğrusu bütün kökleri yazayım önce. En sol eksi 2, eksi 1, 1 ve şurada bir tane daha indirelim ve 2. Evet. <clears throat> Şimdi üst taraftaki eşitsizliğin kökleri neydi? 2 ile eksi 1'di. 2 ile eksi 1 dahil değil. 2, eksi 1 dahil değil çünkü küçüktür 0. Şimdi diğerinde kökler dahil. Eksi 2 ile 1, eksi 2 ile 1 kökleri var ikinci eşitsizliğimizde. Eksi 2 ile 1. Bunlar arkadaşlar dahil, o yüzden içerisini taradım. Neden dahil? Çünkü büyük eşittir 0 diyor. O yüzden içerisini taradım. Şimdi yukarıda ne istiyordu? Küçüktür 0 istiyordu. Yani evet, dur önce şunu yapacağız. İşaret tablosuna şu artıları eksileri koymamız lazım. Şimdi bu x karenin katsayısı artı, burada da artı. O zaman her ikisinin sağ tarafta da artı var. Tamam. Şimdi buraya bakalım önce birinci eşitsizliğe. Köke geldim. Eksi. Kök yok burada. Bak bu bir aşağıdakinin kökü. O yüzden aynı eksi yazdım. Burada kök bak. Buraya geldim. Kök artı. Kök değil bu. Eksi 2. Aşağıdakinin kökü bu. Tamam. Şimdi aşağıdakine geldim şimdi. Artı. Kök değil bu. Kök.
Burada yine kök değil. Burada kök. Tamam. Yani eşitsizliklerde buna dikkat edin. Eşitsizlik sistemlerinde. Üsttekinin kökü alttakine dahil değil. Ona dikkat edin. İkisinde de olabilir. İkisinde de olabilir bazen. İkisinde olmayabilir. O yüzden buna dikkat edin. Şimdi burada ne lazım bize? Küçüktür 0. Yani negatif olan yerler. Şurası. Tamam. Yani ne olacak burası? Eksi 1 virgül 2 mi? Bu aralık var. Burada ne var? Büyük eşittir 0 diyordu. Artı olan yerler lazım. Burası ve burası. Şimdi bunların ikisinin kesiştiği yer neresi bir kere? Şurası. O zaman şunu bir sileyim. Bunların ikisinin kesiştiği yer burası. Yani üstteki eşitsizlikte eksi olan yer lazım. Alttaki eşitsizlikte pozitif olan yer lazım. Büyük eşittir 0 olduğu için. O zaman ne yapacağız? Burada da artıyı aldık. Eksi ile artı. O zaman burası var yani. Her ikisinin istediğimiz yer burası. Yani aralığımız ne olacak arkadaşlar? 1 dahil 1,2 arkadaşlar dahil değil. Çünkü ikisinin kesiştiği yer lazım her tarafta. O zaman burası dahil değil. 1,2 olacak cevabımız. Evet gençler, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste tekrardan görüşmek dileğiyle.